İçin adam çalıştırdılar.
Taş da taşınıyor, şey de yapılıyor. Yani kömür de taşınıyor. Bizim işimiz şey.
Kömürü çalışmadan önce alamayız değil mi efendim?
Kaymakamdan keyfi uygulama Haber Özel'de.
beş on ton var mı düştü?
Kaymakam Bey'in bir hafta sonra kesin yanıt vereceğini öğrenen arkadaşımız tekrar sosyal işlerden sorumlu görevlinin yanına gidiyor.
Peki kömür yardımını yani çalışmadan e, acaba buraya imza atsak o şekilde yapamaz mıyız?
Olmazdı diye söyledik.
Onu?
Olsa zaten ben size niye oradan oraya şey yapayım?
Ya çünkü...
Kendiniz de görüşün işte kaymakam beyle.
Hayır ben çünkü e, burada kalmıyorum o yüzden yani gelmişken hem çalışayım hem de kömür alayım.
Şimdi önce çalışılacak, ondan sonra biz o zaten sana vermeyeceğiz fişi biz.
Hı.
Oğlana vereceğiz. Sen onun yerine çalışıvereceksin.
Tamam, onun yerine çalışacağım da.
Görevli son derece kararlı. Çalışmayana kömür yok.
Tamam, onun yerine çalışacağım da.
İmzam bizi ilgilendirmiyor. Çalışma ilgilendiriyor bizi.
Her alacak olan kendisi mi çalışacak yoksa?
Normalde kendi çalışıyor.
Türkiye'nin herhangi bir köşesinde ihtiyaç sahiplerine ücretsiz olarak alabileceği kömüre Devrekliler ortalama bir haftalık çalışmanın ardından ulaşabiliyor.
Beş gün mü çalışıyoruz yoksa?
Beş gün çalışıyor, yedi gün çalışıyor, on gün çalışıyor.
Beş gün.
O kurulun kararına göre değişiyor.
Akıllardaki soru ortak. Kaymakam Bey'in talimatıyla kamuya ait inşaatlarda çalıştırılan Devrekliler nerede? Haber Özel, Karadenizli modern kölelerle konuştu. İşte Devrekliler nerede sorusunun cevabı.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin usta. Ya ben şey için geldim de bu kömür alacak olan çalışacaklar var ya.
He.
Onun için geldim.
Sen çalışmaya mı geldin?
Ha.
Orada burası işte o. Sen nasıl çalışıyorsun böyle?
Siz de öyle mi çalışıyorsunuz?
Ya böyle biz de böyle geldik, böyle başlayamadık işte. Ne yapayım?
Görüntülerdeki insanların tek amacı evlerine kömür götürebilmek.
Kaç gün çalışıyorsunuz?
Beş gün herhalde.
Beş gün mü çalışacaksınız? Sen amca?
Herkes aynı ya.
Herkes aynı mı çalışıyor?
Ve onlar bu vatandaşlar kadar şanslı değil.
Başka bir iş var mı?
Valla ağır olarak beton var. Ağır en beton var.
Beton var. Ya kömür alacağız da onun için geldim ben de. Ben öylesine geldim bakayım dedim de yani iş ağırsa belki başka bir iş daha var, ona bakacağız. Kaç gün çalışmak lazım ki? Bana yedi gün dediler. Yedi.
Beş gün, yedi gün.
Size kaç gün dediler?
Aynen.
Bu vatandaş bir çuval kömüre giden yolu bakın nasıl özetliyor.
Çalış ama çalış, soyun. Çalış çalış. Vallahi bak ben mi geldim? Bak, bak ben geldiğim gibi çalıştım.
Hemen başlayayım mı?
Başla başla.
Ne yapacağız?
Adını yaz, adını bak. Ee, şu adımı adını yaz.
Tamam dur dur.
Bu arada şantiye şefi geliyor yanımıza.
Hemen soyun, hemen soyun.
Ama ben bakayım dedim bugün, yani burası mı değil mi yeri bilmiyorum, ben bakayım dedim, ondan sonra yarın sabah gelsem olur mu? Yarın.
Şimdi yarın sabah demez, adama göre yani işe göre değişiyor.
E yarın sabah geleyim, ben şimdi bugün bakayım dedim.
Şantiye şefi durumu bir hayli kanıksamış.
İşte burada harç, burada çimento şey burada kırılıyor. İş bu.
Belki taş ocağında çalışırım. Kaç gün ya, bana yedi gün dedi ama.
Yedi gün çalışsın.
Tamam peki.
Öyle ki burada herkese göre iş var.
Balık pişirmesini biliyor musun? Balık pişirmesini biliyor musun? Hayır, öğlen yemeği yapıyor. Gel, gel.
Yarın sabah geleyim abi, yarın sabah.
Burası adeta modern bir köle pazarı. Bu ortamı yaratan da devletin temsilcisi bir kaymakam. Devlet yönetiminde merkeziyet unutulmuş, yerini deli dumrul misali bir sistem almış.
Yarın sabah gelirim ben diğer elbiselerle. Tamam.
Burada herkes aynı, baksana. En azından burada kalkıp kürekle falan çalışırsın, şey yaparsın. Arabayla falan içerideki molozları dışarı atarsın. İş çok. Çalışacaksan iş var.
Haber Özel muhabiri bu tespitlerin ardından yeniden kaymakamlık binasında. Amacı Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın kömür konusunda açıklamalarını hatırlatmak.
Tüm bu yardımlar kaymakamlıklarımız vasıtasıyla o ilçedeki fakir fukara, garip kurabaya verilir.
Merkezden, Zonguldak'tan bizim akrabalar telefon etti. Yani başka ilçelerde böyle çalıştırılma olayı yok. Yani şimdi bu insanların zaten çalışma imkanı olsa,
Beyefendi, siz bana bunu anlat, akşama kadar da bana bunu anlatsanız benim yapacak hiçbir şeyim yok.
ya başbakan çıkıp televizyonlarda diyor ki işte kaymakamlar, valiler evlere kadar götürecek ihtiyaç sahipleri. Ya başbakan çıkıp televizyonlarda diyor ki işte kaymakamlar, valiler evlere kadar götürecek ihtiyaç sahipleri.
Sosyal işlerden sorumlu görevli bu hatırlatmamızı pek de ciddiye almıyor.
O kimseyi dedik geldi, çalışmadı gitti.
Ama çalışmadan niye alamıyor bu insanlar ya? Başbakan vereceksiniz diyor.
Onu gidin o zaman kaymakam beyle görüşün. Benden konuşmayın. Onun kararını biz vermiyoruz.
Yani bu yaptığınız, başbakan çıkıp söylüyor yani, yayınlanmış olan bir genelge var yani, diyor ki yani kaymakam ve valiler bunları gerekirse evlere kadar götürecekler.
Beyefendi varsa bir şikayetiniz kaymakam beyle görüşün.
Başka bir yerde böyle bir şey yokmuş yani.
Ama her vakıf kendine aittir.
Anlaşılan kömür dağıtımı konusunda Karadeniz'in bu küçük ilçesinde farklı bir uygulama var.
Ya burası devletin bir kurumu değil mi? Başbakanlığa ait değil mi burası?
Beyefendi kaymakam bey karşıda kaymakamlık kararı biz vermiyoruz.
Tamam.
Ben burada sadece olacakları kaymakam bey veriyor, vakıf mütevelli heyeti veriyor.
Kararı kim veriyor? Kaymakam mı veriyor? Oturabilir miyiz?
Yaşar Bayram.
Ya her türlü işi çalışabilirim ben, sorun değil. Yani her türlü işi.
Yapacak, çağıracaklar.
Ve son olarak o alandayız. Burası emirlere uymaktan başka çaresi olmayan masum vatandaşlarımızın ücretsiz çalıştıktan sonra kömürü almaya geldikleri o yer. Elinde bir isim listesi olan bu adam günlerce çalışıp kömür almaya hak kazanmış kişileri teker teker yanına çağırıyor.
Necmettin Kapıcıoğlu. Özkan. Yaşar Albaş. Bu Yaşar'ın falan fişini sen mi verdin?
Evet, Karadeniz'in bir köşesi Devrek'te fotoğraf oldukça düşündürücü.
Ya her türlü işi çalışabilirim ben, sorun değil. Yani her türlü iş.
Ağır beton var. Necmettin Kapıcıoğlu. Özkan. Yaşar Albaş.